Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Bediüzzaman Hazretlerini sürgün etmişler. Biliyorsunuz sürgün hayatı Van'dan başlıyor. Burdur'dan, Barla'dan, Isparta'dan ta Eskişehir'e, Kastamonu'ya, sonra Denizli'ye, Afyon'a, Emirdağ'a, tekrar Isparta'ya, tekrar kendi isteğiyle Urfa'ya gidip orada vefat ediyor. 28 sene hayatı işkenceli sürgünlerle geçmiş. Bu esnada Bediüzzaman'ı çok değişik suçlamalarla suçlamışlar ve her vesileyle ona zulmetmişler, işkence etmişler. 19 kere zehirlemişler. Diyor ki öyle işkenceler ettiler ki eğer dinim beni intihardan men etmeseydi şimdi Said mazlumlar zümresine iltihak etmiş olacaktı diyor. Barla'da 9 dişi düşmüş 8 senede. Hani insanın saçı düşer anlarız da bir de genç yaşında ha, Barla'dayken ihtiyar değil. 40-45 yaşlarında. Genç yaşında 9 dişi düşmüş. O kadar sıkıntılı, o kadar meşakkatli, dehşetli dönemler yaşamış. Yediği, içtiği suyun içine zehir atmışlar, iftar yemeğine zehir atmışlar. Yolda giderken birisinin ikram ettiği elmanın içine şırıngayla zehir koymuşlar falan. Bir sürü işkence çeşitleri, bir sürü suikastlar. Öyle olmuş ki kafir Rus'un bana 2 yılda çektirmediğini Eskişehir'de 3 ayda çektirdiler diyor. Eskişehir'de 3 ayda çekmediğimi Kastamonu'da 1 ayda çektim diyor. Kastamonu'da 1 ayda çekmediğimi Denizli'de 1 günde çektirdiler ve hayatının en sıkı, en sıkıntılı, en dehşetli dönemi Afyon hapishanesi ki koca bir koğuşta yere hortumla su bırakmışlar, buz tutmuş yer o soğukta. Camları kırmışlar, bir tahta parçasının üstünde ölüme terk edilmiş ve o vaziyette zehir verilmiş bir insan. 35-40 kiloya düşmüş vücudu. Acılar içinde inim inim inleyen bir vaziyette Cenab-ı Hak onu yaşatmış ve o halde o vaziyette El Hüccetü Zehra dediğimiz risaleyi yazmış. Muazzam büyük kahramanlıklar yapmış. Şimdi o esnada Bediüzzaman Hazretlerini suçluyorlar. Mahkemeler suçluyor. Sorular soruyorlar. Ehli dünya, ehli dalalet üst üste sorguya çekiyorlar. Bu sorgularından bir tanesi. Şimdi onu okuyacağız. Niye böyle yapıyorlar? Niye korkuyorlar? Bu üst üste işkencelerin sebebi nedir? Bediüzzaman Hazretleri diyor ki ya diyor, bütün kuvvetinizle dünyaya çalıştığınız halde dünyanın işini dahi bilmiyorsunuz diyor. Benim gibi biçare bir adamdan diyor sanki ordular gibi korkuyorsunuz diyor. Ordu varmış karşılarında gibi korkuyorsunuz. Hatta başka yerde demişler ki Bediüzzaman demişler ordu kuvvetindedir demişler. Şimdi halbuki diyor ben diyor kapıma birisini koysalar dışarı çıkamayacak kadar aciz bir insanım diyor. Ha, Cenab-ı Hak onları demek böyle endişelendirmiş, böyle korkutmuş. Şuradan okuyalım inşallah. Birincisi, ehli dünya bana diyorlar ki bizim usulü medeniyetimizi, tarzı hayatımızı ve sureti telebbüsümüzü, yani bizim kanunlarımızı, kurallarımızı, ondan sonra yeni dönem, yeni çağda çağdaş elbiselerimizi Sen ne için kendine tatbik etmiyorsun? Hala sen şeriatla, İslam'la ve İslam libasıyla geziyorsun. Demek bize muarızsın. Öyle diyorlar. Ben de derim hey efendiler, ne hak ile bana usulü medeniyetinizi teklif ediyorsunuz? Halbuki siz beni hukuku medeniyetten iskat etmiş gibi haksız olarak 5 sene bir köyde muhabereden ve ihtilattan memnu, yasaklı bir vaziyette ikamet ettirdiniz. Her menfiyi, sürgün edilen herkesi şehirlerde dost ve akrabalarla beraber bıraktınız ve sonra vesika verdiğiniz halde sebepsiz beni tecrid edip bir iki tane müstesna hiçbir hemşeriyle görüştürmediniz. Barla'da düşünün, Barla'dan çıkıp da gölün kenarında Bedre köyü var. Oraya kadar inmesine müsaade etmiyorlar. Yasak. Kimseyle görüştürmüyorlar. Birisi selam verse hemen doğru karakola sabahlara kadar falakaya yatırıyorlar. Sen niye hocaya selam verdin diye. Kendim tamir ettiğim mescidimde diyor, Arapça kamet getirdim diye sürgün ediyorlar. Isparta'ya gönderiyorlar, hapse atıyorlar bakın. Demek beni efradı milletten ve raiyetten saymıyorsunuz. Nasıl kanunu medeniyetinizin bana tatbikini istiyorsunuz? Yani öyle ya, hak ve hukuka gelince hiçbir hakkım yok, hiçbir hukukum yok. Beni diyor efradı milletten, milletin efradından saymayıp sonra cezaya gelince her türlü eza ve cefayı bana çektiriyorsunuz. Dünyayı bana zindan ettiniz. Zindanda olan bir adama böyle şeyler teklif edilmez. Siz bana dünya kapısını kapadınız. Ben de ahiret kapısını çaldım. Rahmet-i ilahiye açtı. Ahiret kapısında bulunan bir adama dünyanın karma karışık usul ve adatı nasıl teklif edilir? Ne vakit beni serbest bırakıp memleketime iade edip hukukumu verdiniz, o vakit usulünüzün tatbikini isteyebilirsiniz. İkinci mesele, ehli dünya bana diyorlar ki, bakın şimdi çok enteresan, en çok buradan hücum etmişler. Diyaneti o zaman biliyorsunuz Rıfat Börekçi diye birisi var Cumhuriyet'in ilk Diyanet İşleri Başkanlarından. Ama tamamen din aleyhinde bir insan. Diyanet İşleri Başkanı yapmışlar. Ya diyorlar ki bizim diyorlar Diyanet kurumumuz var. Milletin imanını söndürmek için adamlarımız var. Bizim diyorlar resmi bir kurumumuz var dine hizmet eden, vaaz eden, nasihat eden. Sen diyorlar hoca değilsin, alim değilsin, resmi bir hüviyetin yok, vesikan yok, diploman yok. Bizim kurumumuz seni herhangi bir yere atamadı. Sen ne hakla din tebligatı yapıyorsun diyorlar. Yani hani dini tebliğ etmek için onlardan izin almak gerekiyor ya, enteresan. Ehli dünya diyorlar ki bize ahkam-ı diniyeyi ve hakaik-i İslamiyeyi talim edecek resmi bir dairemiz var. Sen ne salahiyetle neşriyat-ı diniye yapıyorsun? Sen madem nefye mahkumsun, bu işlere karışmaya hakkın yok. El cevap, hak ve hakikat inhisar altına alınamaz. İman ve Kur'an nasıl inhisar altına alınabilir? Siz dünyanızın usulünü, kanunu inhisar altına alabilirsiniz. Fakat hakaik-i imaniye ve esasat-ı Kur'aniye Resmi bir şekilde ve ücret mukabilinde dünya muamelatı suretine sokulmaz. Din ve İslamiyet memuriyetle anlatılmaz. Bu iş resmi ve ücret mukabilinde olmaz diyor ya. Şimdiki hocalar da eğer kıldırdıkları namazın karşılığında para alsalar o namaz kabul olmaz. Neyin karşılığında alıyorlar? Başka şeyle meşgul olamadıklarından geçimlerini karşılamak için alabilirler ancak. Yoksa doğrudan doğruya ben kıldırdığım namazın parasını alıyorum dediği an kendisinin de arkasındakilerin de namazı gider. Arkadaki bilmiyorsa mesul olmayabilir ama namaz ücret karşılığında kılınmaz ve kıldırılmaz. Ne diyor bakın? Fakat hakaik-ı imaniye ve esasat-ı Kur'aniye resmi bir şekilde ve ücret mukabilinde dünya muamelatı suretine sokulmaz. Şimdi gelecek cümleye çok dikkat edin abi. Müthiş bir cümle. Belki bir mevhibe-i ilahiye olan o esrar, Kur'an'ın sırları, hakikatları neymiş? Mevhibe-i ilahiye. İlahi bir ikram, ilahi bir iltifat neymiş? Bir mevhibe, hediyeymiş bak. Belki bir mevhibe-i ilahiye olan o esrar halis bir niyet ile ve dünyadan ve huzuzat-ı nefsaniyeden, nefsin hazlarından, zevklerinden tecerrüt etmek, soyunmak vesilesiyle o feyizler gelebilirler. Hem de sizin o resmi daireniz dahi memleketteyken beni vaiz kabul etti, tayin etti. Ben o vaizi kabul ettim fakat maaşını terk ettim. Elimde vesikam var. Vaizlik, imamlık vesikasıyla her yerde amel edebilirim. Çünkü benim nefim haksız olmuştur. Hem menfiler madem iade edildi, eski vesikalarımın hükmü bakidir. Saniyen, yazdığım hakaik-ı imaniyeyi, yazdığım iman hakikatlarını doğrudan doğruya nefsime hitap etmişim. Herkesi davet etmiyorum. Belki ruhları muhtaç ve kalpleri yaralı olanlar o edviye-i Kur'aniyeyi, o Kur'ani devaları, dermanları arayıp buluyorlar. Yalnız medarı maişetim için yeni huruf çıkmadan evvel haşre dair bir risalemi tab ettirdim. Bunu da bana karşı insafsız eski vali o risaleyi tetkik edip tenkit edecek bir cihet bulamadığı için ilişemedi. Ya. Üçüncü mesele, benim bazı dostlarım ehli dünya bana şüpheli baktıkları için ehli dünyaya hoş görünmek için benden zahiren teberri ediyorlar, kaçıyorlar. Aman başımıza bir iş gelmesin falan. Şimdi de var ya, bu dindarların, dincilerin hep başına bir işler geliyor. Aman benim başıma bir iş gelmesin de tek din de İslamiyet'te bir kenarda dursun. Niye? Benim tek sermayem canım, başım, dünyam. Aman onun başına bir iş gelmesin de gerisi ne olursa olsun diyecek kadar dünyaya kilitlenmiş, dünyaya saplanmış kalmışız. Şimdi soruyorum ben, din yüzünden, İslamiyet yüzünden, sırf dindar oldukları için Bediüzzaman'ın başına olmadık iş gelmedi mi? Deseydi ki ya aman benim başıma bir iş gelmesin de ne olursa olsun deseydi, şu anda biz bu hakikatları okuyabilir miydik? İmam-ı Azam'a ne zulümler etmişler ya. Din yüzünden, İslamiyet yüzünden. Değil mi? Bakın Cercis Aleyhisselam'ın diri diri derisini yüzmüşler. Zekeriya Peygamberi testereyle kesmişler.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ne ezalar ne cefalar etmişler. Bütün bunlar onların neyi olmuş? Yüzyıllar boyunca, bin yıllar boyunca asırdan asırlara intikal eden şanları, şerefleri olmuş. Yani. Kaçanlar tarihe gömülmüş gitmişler. Öyleyse Cenab-ı Hak her türlü zulümden, zulmetten muhafaza etsin. Ama hak bildiğimiz davada ne pahasına olursa olsun sebat etmek demek İslam'ın şiarı, günümüzün borcuymuş. Cenab-ı Hak bizi kaldıramayacağımız yükle, kaldıramayacağımız imtihanla imtihan etmesin inşallah. Halbuki kurnaz ehli dünya bunların teberrisini ve bana karşı içtinaplarını o ehli dünyaya sadakatte değil, belki bir nevi riyaya, vicdansızlığa hamledip o dostlarıma karşı fena nazarla bakıyorlar. Yani benden kaçarak diyor kurtulamazsınız. Çünkü onlar sizi biliyorlar. Sen kendinizi diyor gizlemek, saklamak için saklandığınızı, gizlendiğinizi, kaçtığınızı biliyorlar. En evvel sizi vuracaklar diyor. En evvel size saldıracaklar. Neden? Çünkü en ziyade yara alanlar siperini terk edenler. En çok vurulanlar kaçanlar değil mi? Bak. Ben de derim ey ahiret dostlarım, benim Kur'an'a hizmetkarlığımdan teberri edip kaçmayınız. Çünkü inşallah benden size zarar gelmez. Eğer faraza musibet gelse veya bana zulmedilse siz benden teberri edip benden kaçarak kurtulamazsınız. O hal ile musibete ve tokada daha ziyade istihkak kesbedersiniz. Hem ne var ki evhama düşüyorsunuz? Ne var yani, ne olacak? Bu kadar mı ciğersizsiniz diyor yani. <laughs> Dördüncü mesele, şu nefi zamanında görüyorum ki, şu sürgünlerimde görüyorum ki, hotfuruş ve siyaset bataklığına düşmüş bazı insanlar bana tarafgirane, rakibane bir nazarla bakıyorlar. Güya ben de onlar gibi dünya cereyanlarıyla alakadarım. Ben de onlar gibi siyasete girip de hortumun ucunu kendime çevirmenin yolundayım. Dünyadan bir pay almanın peşindeyim. İdareye talibim, dünyaya talibim. Öyle zannettikleri için beni kendilerine rakip görüyorlar. Hey efendiler, ben imanın cereyanındayım. Karşımda imansızlık cereyanı var. Başka cereyanlarla alakam yok. İfadeye bak ya. Hey efendiler, ben imanın cereyanındayım. Karşımda imansızlık cereyanı var. Başka cereyanlarla alakam yok. O adamlardan ücret mukabilinde iş görenler belki kendini bir derece mazur görüyor. Fakat ücretsiz hamiyet namına bana karşı tarafgirane, rakibane vaziyet almak ve ilişmek ve eziyet etmek gayet fena bir hatadır. Çünkü sabıkan ispat edildiği gibi siyaseti dünya ile hiç alakadar değilim. Yalnız bütün vaktimi ve hayatımı hakaik-ı imaniye ve Kur'aniye'ye hasr ve vakfetmişim. Madem öyledir, bana eziyet verip rakibane ilişen adam düşünsün ki o muameleyi zındıka ve imansızlık namına imana ilişmek hükmüne geçer. Beşinci mesele, çok güzel burası. Son cümle okuyup bitiriyorum. Dünya madem fanidir, Hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayatı ebediye burada kazanılacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhane-i dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, hem madem ne iyilik ve ne fenalık cezasız kalmayacaktır. Hem madem la yukellifullahu nefsen illa vus'aha sırrınca biz kullarımıza diyor kaldıramayacakları yükü yükletmedik diyor. Teklifi mala yutak yoktur. Hem madem zararsız yol zararlı yola müreccahtır, tercih edilir. Hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahiretini unutmasın. Ahiretini dünyaya feda etmesin. Hayatı ebediyesini hayatı dünyeviye için bozmasın. Malayani şeylerle ömrünü telef etmesin. Kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin. Selametle kabir kapısını açıp saadeti ebediyeye girsin. Bu mademler içindir ki bu saydığım sebeplerden dolayı şahsıma karşı olan zulümlere, sıkıntılara aldırmıyorum ve ehemmiyet vermiyorum, meraka değmiyor diyorum ve dünyaya karışmıyorum. Bu mademler içindir ki şahsıma karşı olan zulümlere, sıkıntılara aldırmıyorum ve ehemmiyet vermiyorum, meraka değmiyor diyorum, dünyaya karışmıyorum. Ya şimdi onların hayatlarını feda ettikleri dünyayı Üstad Hazretleri diyor ki ben diyor dünya perestliği divanelik biliyorum diyor. Böyle bir divanelikten kaçıyorum diyor. Onlar Bediüzzaman Hazretlerine divane diyorlar dünyayı terk ettiği için. Bediüzzaman da onlara dünyalık yaşadıkları için divane diyor. Bakalım ahirette kimin divane olduğu ortaya çıkacak. Ama işin garip tarafı bir yerde diyor ki ey ehli dünya ben size ne yaptım ve ne yapıyorum diyor. Ben sizin imanınızı, ebedi hayatınızı kurtarmaya çalışıyorum. Siz ise benim idamıma hükmediyorsunuz diyor. Ya. Yani onlar kendilerini ateşe atarken Bediüzzaman Hazretleri onları ateşten kurtarmaya çalışıyor. Fakat bu esnada onlar da Bediüzzaman'ı idam etmeye çalışıyorlar. Nasıl bir şey değil mi? Kendi ölümden kurtaracak reçetesini ateşe atan çocuk gibi.